Evet, bugün yeni yılın ilk günü ve size gerçekten çok güzel bir sürpriz hazırladım bugün. Ve yeni yılın ilk günü olması sebebiyle muhteşem ötesi, muhteşem güzel bir arazinin içerisindeyiz şu anda. Öncelikle şunu belirteyim. Bütün beni izleyen dostlarımın ailecek bütün kalbi duygularımla diyeyim. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Herkesin yeni yılda her şey kalbinizce, gönlünüzce olmasını diliyorum. Bunun yanında da böyle bir ev, böyle bir bahçe inşallah sizlere nasip olsun diyorum. Tam Torosların karşısından sesleniyorum sizlere. Yine dedim ya, muhteşem bir bahçe bulduk. Burası konum itibariyle Kabaağaç mahallesindeyiz. Tabii ki biliyorsunuz Seydikemer ilçesindeyiz. Aynen gördüğünüz üzere önce şöyle güzel bir manzarayı ben size bir seyrettireyim. Biraz da böyle yeni yılın ilk günü ve muhteşem bir güneş görüyorsunuz. Böyle güneşin huzmesi de böyle vuruyor bu tarafa doğru. Ve yine muhteşem bir manzara etrafınızda. Zaten Kabaağaç Mahallesi'ni, Kabaağaç köyümüzü aşağı yukarı tanımışsınızdır. Oranın videolarını zaman zaman ben sizlere paylaştım. Buradaki diğer farklı arazilerle. Ama maalesef gelmediniz. Tabii onları da biz gelen misafirlerimize sattık. Bekletmiyoruz. Her şeyi sıcağı sıcağına yapıyoruz burada. Hemen konuya gireyim isterseniz. Siz bu güzel manzarayı seyrederken. Bakın, öncelikle belirteyim. Burada bir çeşme suyumuz var. Bu köy içinden gelen bir çeşme. Yani burası Kabaağaç Mahallesi'nin tam da görüyorsunuz mahalleyi. Mahalle tam karşımızda. Yaklaşık olarak buraya mesafesi belki bir 700-800 metre civarında Kabaağaç Mahallemiz. Yerleşik alanı olan bölge. Burası biraz daha alt kısımda kalan gerçekten güzel bir yer. Bu da köy içi şebeke suyumuz aynı zamanda bağlanmış durumda. Ne diyelim? Önümüzde de muhteşem güzel bir manzara, muhteşem güzel bir bahçe. Aynı zamanda bahçemizin içerisinde tam 4000 kök enginar bitkisi var. Şu anda da tam böyle gürbüz hale gelmişler. Artık bir ay içerisinde meyve vermeye başlayacaklar. Belki 1,5 ay en fazla ama tam bahar mevsimine denk gelen bir dönemde, zamanda gerçekten bir meyve bekliyoruz buradan.
Öncelikle belirteyim, enginar bitkilerinin farklı cinsleri var. Bu cins olan enginar yaklaşık 15 tane, yani her kök başına yaklaşık 15 tane topaç dediğimiz başak dediğimiz bir meyve verir. Bu da orta halli olan cinslerden ki bir kökten 15 tane ortalama aldığınız zaman gerçekten burada çok güzel bir hasat döneminiz bekliyor. Aynı zamanda tabii ki bu bahçeyi aldığınız takdirde hemen hazır burada bir servet, burada bir sermayeniz yatıyor. Çünkü hasat dönemi tamamen size denk gelmiş olacak. O yüzden de buradan artık buraya ne fiyat biçerler onu bilmiyoruz. Bu biçilen fiyatından da buradan bir kısmını karşılamış olacaksınız. Hazır kurulmuş bahçe, bundan iyisi Şam'da kayısı derler ya, tam öyle cinsten bir şey burası. Yine gelelim buraya. İçerisinde çok güzel bir ev var. Burası tam bir butik ev olarak yapılmış. Evin tam olarak oturum olarak 100 metrekare bir oturum alanı var. Fakat 80 metrekare evin kullanım alanı olarak verilmiş. Aynı zamanda yapı kullanım izni belgesi alınmış. Yani tapuya işlenmiş bir yapı evi. Aynı zamanda da ev çok genç bir yapı. Onu da belirtmiş olayım. Zaten içerisinde kendi Mürsel Bey de içerisinde şu anda ikamet etmekte aynı zamanda. Tabii siz burayı düşünürseniz de, bahçeyi düşündüğünüz takdirde de Mürsel Bey artık başka bir yere taşınacak. Biraz bahsedeyim ben size yan taraflarımızdan. Dedim ya, burası Yakabağ bölgesi. Her tarafınız zeytin bahçeleriyle bezenmiş bir vaziyette. Aynı zamanda yan taraflarınızda da böyle aralıklarla da olsa seralar mevcut. Aynı zamanda evlerimiz de var burada mevcut yan taraflarımızda. Yani burada komşusuz değiliz. Fakat burada evler köy merkezine oranla çok daha seyrek. Onu belirtmiş olayım. Yine onu belirteyim ayrıca. Arazimizin yüz ölçümü tam olarak 7489 metrekare. Yani 7,5 dönüm diyebiliriz. Ve burada direkt arazimizin içerisine giren bir yolumuz mevcut. Yine yolun araziye giren bölümünde de burada çok güzel bir demir kapı. Aynı zamanda arazinin etrafı çok mükemmel, çok güzel bir şekilde telle çevrilmiş. Yani korunaklı bir bahçe. Her açıdan hem bakımlı hem de korunaklı bahçe. Ayrıca bütün bu enginar bahçesinin etrafında tel Çevrilmiş olan teller boyunca burada farklı meyve ağaçları, yani bir kayısı, bir zeytin, bir şeftali, bir zeytin, bir tane erik, armut diyerekten bahçenin etrafı komple farklı meyve ağaçlarıyla komple çerçevelenmiş. Gerçekten güzel düşünülmüş bir bahçe. Bunun yanında ben biraz da size hemen bahçeden bir görüntü vereceğim yine. Fakat öncesinde şurada belirteyim. Bahçenin içerisinde daha nelerimiz var. Demiştik ki evin oturumu tam olarak 100 metrekare ve 80 metrekare bir kullanım alanı var. Orada burası da teras bölümü, yürümüş olduğumuz kısım. Yine bahsettiğim üzere yan taraflarında bakın görüyorsunuz. Bahçe çevreleyen bütün bahçe boyunca çepeçevre burada çok güzel meyve ağaçları dikilmiş ve etrafınızda gerçekten böyle meyve ağaçlarıyla yine başka diğer komşularınıza da zaten gördüğünüz üzere her yer zeytin bahçesi burada. Yine bunun haricinde Mürsel Bey tarafından, arazi sahibimiz tarafından burada çok güzel bir müştemilat yapılmış. Bahçenin içerisindeki kullanmış olduğunuz bahçe ekipmanlarının burada store yapıldığı, yani depolandığı küçük bir müştemilat tam bahçemizin içerisinde. Sanırım buradan çok daha net görüyorsunuz. Hemen belirteyim. Tam karşımızda bembeyaz böyle gelinlik giymiş vaziyette bir Torosların zirvesini görüyorsunuz sanırım. Boylu boyunca uzanıyor tam karşınızda. Yani manzara burada müthiş güzel. Hemen oradan geçerek tam diğer tarafta karların bittiği yerde de Saklıkent var. Tam karşımızda biliyorsunuz Doğal Milli Parkı. Oradan ileri doğru devam ettiğiniz zaman da artık Patara, Kaşkalkan Patara yönüne devam ediyorsunuz buradan. Yine buradan net görüntü vereyim. Bakın. Ayrıca bahçemizin içerisinde bir tane artezyen kuyumuz var. Onun da her türlü burada dinamosu her şekilde aktif halde kullanılabilir şekilde, aynı zamanda ilaçlama, su pompalama gibi bütün sistem aksesuarın tamamı hazırlanmış, kurulmuş vaziyette. Yani buraya geldiğiniz zaman sadece şöyle diyoruz buna biz düz dilde kontak açıp direkt başlayabilirsiniz ne istiyorsanız. Yine son olarak ifade edeyim. Burada tam 4000 tane, 4000 kök enginar bitkimiz var. Bitkilerde dediğim gibi Şubat ayı içerisinde meyvelerini, o kozalaklarını çıkartmaya başlayacaklar. O yüzden geldiğiniz zaman da burada hemen direkt ürün hasadına rahatlıkla başlayabilirsiniz.
Son olarak ifade edeyim. Burası 7.489 metrekare yüz ölçümü olan tamamen telle çevrilmiş muhteşem bir bahçe. Şimdi ben size bir de evin içerisinde bir görüntü vereyim. O zaman daha güzel anlaşılır olacak. Şimdilik bu kadar.